Sen abi kauçuğu aç buradan istiyorsan. Ben normal hortumu açayım. Yukarıya. Söksene onu. Bir boy daha aç ama hortum ya. Apartman içinden de dolanacağız. Sen ne yapıyorsun burada ya?
Eve geliyorum.
Hortumun fazlasını versenize böyle. Yaşar abi. Hortumu böyle çekin, hortumu fazlasını. Burada toplansın. Gelsin hortum. Hortum gelsin, hortum su değil ya. Gökhan abi. Gel abi, ben arkama dokun benim. Burası değil herhalde ha. Burası değil herhalde. Ben burada göremedim bir şey. He?
Ekip var abi. Yangına müdahale ediyorlar içeride.
Tamam tamam. Selçuk bunları bir çevirsene. Fanları getirin, fanlar. Fanları verin, fanları.
Fan mı?
Fan. 2-3 tane ver abi.
Tamam, sakin ol. Suya da gerek yok abi. Nefes alsın. Nefes alsın. Sıkıntı yok. Abla şu kolunu düzelt istiyorsan.
Sen bırak boynunu, ben tutuyorum.
Bırak abla.
Düz dursun boynu.
Bırak.
Kendine gelecek.
Gelecek
Bayılınca kafayı kaldırmayın, ayağa kaldırın.
Kenara çek de hava alsın.
Şöyle bir açın, şöyle bir açın. Özlem, beni duyuyor musun? Özlem.
Zehirlenmiş ya.
Sola yatır abi. Çağırın abi bir ambulans. Soluna yatırsana. Dört soluna yatır, nefesi kesilmesin. Sakin ol, rahat. Sakin ol, bir şey yok.
Şu kapının önüne koysunlar, ben alırım abi. İçeri giremezler.
Tamam.
Ablacığım gezinmeyin burada, zehirleneceksiniz.
Özlem.
Bunun altı yanıyor Gökhan abi, altı.
Bozuldu. Kameraya iki kişi aldım, tamam mı? O arada açamadım. İkinciye iki kişi daha vardı. Onları almaya gidiyordum. Açtım, onlar da bitmedi. Yüksekliğe korkuyoruz dedi. İçeri kaçtılar. Bu bir şey yok, fenalaşmış. Geldi yere.